Merhaba arkadaşlar, nasıl gidiyor? Umarım iyidir. Evet, biliyorsunuz zaman hızlı akıyor. Yıl değişince ne oluyor? Yeni yıl diyorlar. Ne diyorlar? Müslümanlar yeni yıl kutlamaz. Doğru mu? Arkadaşlar neden böyle şeyler hep dine bağlıyorsunuz onu anlamış değilim ben. Yani ne olursa olsun dine bağlıyorsunuz. Örneğin bak ben şu an kırmızı giyiyorum. Şimdi oradan biri diyecek abi sen Alevi misin? Ben de diyorum Türk bayrağı da kırmızı. O zaman Türkiye Alevi mi? Arkadaşlar neden böyle boş işlerle uğraşıyorsunuz onu anlamış değilim. Neden mesela bir şey geliştirmiyorsunuz? Neden bir şey icat etmiyorsunuz? İnsanlara faydalı neden bir şeyler geliştirmiyorsunuz? Örnek verecek olursak protez bacak, protez kol, yapay göz. Neden böyle boş işlerle uğraşıyorsunuz? Onu anlamış değilim yani. Her şeyi dini katıyorsunuz. Yeni yıl gelir, Müslüman yeni yıl kutlamaz. Müslüman domuz eti yemez. Müslüman şunu yapmaz. Müslüman bunu yapmaz. Niye böyle boş işlerle uğraşıyorsunuz onu anlamış değilim yani. Bu saydıklarım yapmaz dedikleriniz kişi var ya. Hani diyor ya Müslüman yılbaşı kutlamaz. Müslüman domuz eti yemez diyorlar ya. O diyenlerin hepsi kendileri yapıyorlar. Şimdi neden diyeceksiniz? Nedenini söyleyeyim ben size. Bir insan konuşmasıyla karakterini yansıtır. Bunu unutmayın yani. Her şeyi dini katmayın. <laughs> Yani anlamış değilim. Her şeye bir kılıf buluyorsunuz. Her şeye yani. Bir de araya dini sıkıştırıyorsunuz. Onu anlamadım yani. Yıllardır. Yine söylüyorum. Kırmızı giyinirsin, Alevi misin? Yeşil giyinirsin, Sünni misin? Bunun gibi şeyler yani. Boş işler. O zaman iyi bir şeyler yapın, bir şeyler geliştirin. İnsanlık için bir şeyler yapın. O da yok. Var mı? Vardır kesin ya. <laughs> Aman bu dünya boş. Ne diye geliştireyim gibi. Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Ya bu işlerle kafanızı yormayın. Görüşürüz, kendinize iyi bakın.